Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde parlayan sanatı, edebiyatı, tutkuları ve skandallarıyla bir döneme damga vuran bir ailenin hikayesine konuk olacağız. Şakir Paşa ailesi. Onların hikayesi ihtişamla başlayan, sancılarla, aşklarla, kayıplarla yoğrulan ve sessiz bir çöküşle son bulan bir destanı anlatır. İşte karşınızda Şakir Paşa'nın ve ailesinin roman gibi hayatı. Mehmet Şakir Paşa 1855 yılında Bursa'da doğmuştur. Babası Kaba Ağaçlızade Miralay Mustafa Asım Bey'dir. Baba tarafı Antalya'nın Elmalı ilçesinde yaşamış bir Türkmen aileye dayanır. Bu aile daha sonra Kaba Ağaç'a, oradan da Afyon'a yerleşmiştir. Kaynaklarda bu kaba ağacın nereye bağlı olduğu açıkça belirtilmemiştir. Fakat aile fertlerinden kişilerin yazdığı bazı biyografik eserlerde de Anadolu'da bir köy veya Orta Anadolu'da Afyonkarahisar yakınlarında bir bölge olarak tarif edilmiştir. Şakir Paşa'nın annesi ise Suriye'nin ileri gelen ailelerinden olan Hatatzadelerden Hüseyin Bey'in kızı Zehra Hanım'dır. Şakir Paşa'nın babası askeri sınıfa mensup olmakla birlikte baba tarafından dedeleri Afyon'da müderrislik yapmış ulemadan kişilerdir. Asım Bey de oradaki medresede ilim tahsil ederken amcası tarafından İstanbul'a getirilip Çemberlitaş'taki Çorlulu Ali Paşa Medresesi'ne yerleştirilmiştir. Bir süre medresede okuduktan sonra Harbiye'ye geçen Asım Bey, buradan mülazım rütbesiyle mezun olmuştur. Arapça ve Farsçayı iyi bildiği için Namık Paşa'nın mahiyetinde katiplik göreviyle Şam'a gitmiştir. Şam'dayken Zehra Hanım'la evlenmiştir. 1849 yılında büyük çocukları Sare, 1851'de ise ikinci çocukları Ahmet Cevat Şam'da doğmuştur. Asım Bey bir süre sonra hastalanınca 1853'te hava değişimi için Şam'dan Afyon'a gitmiş, sağlığına kavuştuktan sonra da yeni açılmış olan Bursa'da İdadi Mektebi'ne müdür tayin edilmiştir. En küçük çocukları Mehmet Şakir de Bursa'da oldukları bu dönemde doğmuştur. Asım Bey 1861 yılında Darüşşura'nın askeri üyesi olarak İstanbul'un Fatih ilçesine yerleşti. Ancak kendisinin ve eşinin hastalanarak 1862'de 3 gün arayla peş peşe ölmeleri üzerine 3 kardeş hem öksüz hem de yetim kaldı. Anne babaları öldüğünde Sare 13, Ahmet Cevat 12, Mehmet Şakir ise daha 7 yaşındaydı. Bu üç kardeş o sırada Rumeli Kazaskeri olan ve daha sonra da Şeyhülislam olarak tayin edilen Atıfzade Hüsamettin Efendi tarafından himayesine alındı.
Mehmet Şakir Paşa babasının ve ağabeyinin izinden giderek askeriyeye dahil oldu. İlk ve orta tahsilini tamamladıktan sonra askeri liseyi, ardından Harp Okulu ve Erkan-ı Harbiye Mektebi'ne gönderildi. 1878'de Erkan-ı Harbiye Yüzbaşısı olarak mezun oldu. 1889 yılında Girit'te görevli bulunan ağabeyi Ahmet Cevat Paşa'nın bir süre başyaverliğini yapan Mehmet Şakir, Çetin'e ve Roma'ya askeri ateşelik, Atina'ya da elçilik göreviyle gönderilmiştir. Ayrıca sefaret görevini tamamladıktan sonra 1895 yılı Aralık ayında Yunanistan Kralı tarafından kendisine bir nişan verildiğine dair arşiv belgelerinden de aldığı vazifeler ve hayatı hakkındaki bilgilerin izini sürebilmekteyiz. Daha sonra Ferit rütbesiyle Teftişi Askeri Komisyonu üyesi olan Şakir Paşa'nın Galatasaray Sultaniyesi'nde ücretsiz tarih hocalığı yaptığı da görülmektedir. Abisinin vefatından sonra Büyükada'ya yerleşen Şakir Paşa, ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra ise kendi isteğiyle emekliye ayrılmıştır. İki evlilik yapan Şakir Paşa'nın Macar asıllı ilk eşinden Asım adını verdiği bir oğlu olmuştur. Fakat bu hanım kısa süre sonra vefat etmiştir. 1895 tarihli bir arşiv vesikasından Asım'ın da babası Şakir Paşa gibi askeriyeye dahil olduğu ve Şehzade Ahmet Efendi'nin mahiyet çavuşluğunu yaptıktan sonra mülazım rütbesiyle 2. Abdülhamit'in yaveranı arasına girdiği öğrenilmektedir. Şakir Paşa'nın torunlarından olan Nermidil Erner Binark ise Asım Bey'in annesinin Serdar Ekrem Ömer Paşa'nın kızı olduğunu ve Şakir Paşa'nın onunla evliliğinin padişahın isteğiyle yapıldığını kaydederek Paşa'nın ilk eşi hakkında kısmen de olsa tanıtıcı bilgi vermiştir. Bahsedilen Ömer Paşa'nın Macar Ömer Paşa olarak anılan Ömer Lütfi Paşa olması muhtemeldir. İkinci eşi ise Girit'te başyaverlik yaptığı dönemde tanıdığı ve o sırada henüz 14 yaşında olan İsmet Hanım'dır. Bu hanımdan 4'ü kız, ikisi erkek olmak üzere 6 çocuğu olmuştur. Bunlar sırasıyla Halikarnas balıkçısı olarak bilinen Cevat Şakir Kabaağaçlı, Hakiye Koral, Ayşe Erner, Suat Şakir Kabaağaçlı, Fahrünnisa Zeyd ve Aliye Berger'dir. Çocuklarının yabancı dil öğrenmeleri, kültürlü ve seçkin bireyler olmasını arzu etti ve bu doğrultuda onların batılı ve modern bir eğitim almasını sağladı.
Büyük kızı Hakiye'yi General Mehmet Emin Koral ile evlendirdi ve seramik sanatçısı Füreyya Koral dünyaya geldi. İkinci kızı Ayşe ise Sivas valisi Ahmet Faik Ener ile evlenirken bu evlilikten diplomat torunu Erdem Erner doğdu. Üçüncü kızı Fahrünnisa Zeid ilk evliliğini Türk şair İzzet Melih Devrim ile yaptı. Fakat daha sonra boşandı. Bu evlilikten Nejat Melih Devrim ve Şirin Devrim dünyaya geldi. Boşandıktan sonra ise ikinci evliliğini Irak Kralı 1. Faysal'ın kardeşi Zeyd bin Hüseyin ile yaptı. Adada bulunan köşkte ise bahçesi yaseminler, iğde, limon ağaçlarıyla dolu, terası denize nazır, geniş odalarla bezeli Şakir Paşa Köşkü İstanbul Sosyetesi'nin uğrak noktasıydı. Fransız kumaş perdeler, Avrupa'dan getirilen avizeler, kütüphanesinde yüzlerce kitap. Evde çalışanlar da unutulmazdı. Bahçıvan Yorgo, aşçı Fatma Hanım, hizmetçi Mari. Hepsi bu büyük ailenin bir parçasıydı. Şirin Devrim'in anılarından şöyle der. O köşk sadece bir ev değildi, yaşayan bir organizmaydı adeta. Duvarları bile sanatla nefes alırdı. Şakir Paşa 5 ciltte tamamlamayı düşündüğü Yeni Osmanlı Tarihi adlı eserini Osmanlı Devleti'nin başlangıcından 1876'ya kadar getirmek istemiş ve bunun için yoğun bir mesai harcamıştır. Fakat Osmanlı matbaalarında eserin yalnızca ilk iki cildi basılabilmiştir. Kitabın ilk cildindeki İfade-i Muharrir başlığı adı altında verilen bilgiye göre Şakir Paşa Yeni Osmanlı tarihinin Sultan II. Mahmud devrine kadar kamilen yazmış ve matbaaya verilecek şekilde hazır hale getirmiştir. Bununla birlikte 1911'de birinci cildi, 1912'de ikinci cildi basılan eserin tarih aralığı 1299-1453 yılları ile sınırlı kalmıştır. Geri kalan ciltler basılamadığı gibi akıbetinin de ne olduğuna dair tespit edilememiştir. Şakir Paşa ailesi Büyükada'ya yerleşen ilk Türk ailesi oldu. Evini su ve elektrik şebekesi bulunmayan bir yerde kurmasına rağmen bu imkanları kendi çabasıyla oluşturdu. Mehmet Şakir Paşa bilime, kültüre ve resim sanatına olan ilgisiyle tanındı ve kendisini farklı sanat alanlarında geliştirmeye çalıştı. Çocuklarını da kendisi ve abisi gibi donanımlı, iyi yetiştirilmiş bireyler olmasına önem veren Şakir Paşa, batılı tarzda eğitim almaları, yabancı dil öğrenmeleri, kültür ve seçkin kişiler arasına girebilmeleri için gerekli imkanları onlara sağlamıştır. Yalnızca oğullarına değil, kızlarına da bu imkanı sunmuştur. Fakat en büyük çocuğu olan Cevat Şakir'le bazı önemli problemler yaşamıştır.
Belli bir refah seviyesine ulaşmış olan Şakir Paşa'nın aksine oğlu Cevat Şakir'in kuralları sevmeyen, özgürlüğüne düşkün bir karaktere sahip olması bu anlaşmazlıkta etkili olmuştur. Babasının yönlendirmesiyle Robert Koleji'nden mezun olan Cevat Şakir İngiltere'ye giderek Oxford'da okumuşsa da bunlar kendi tercihi değildir. Belki de bu sebeple İngiltere'de yaptığı aşırı masraflarla Şakir Paşa'yı iyice kızdırmış ve kendisini geri çağırmasına sebep olmuştur. Fakat Cevat Şakir bu çağrıyı pek de umursamayarak İtalya'ya geçmiş ve İtalyan bir kızla evlenmiştir. Geçimini sağlayacak bir işi olmayıp babasının imkanlarıyla yaşadığı halde onun rızasını almadan bu evliliği yapması, üstelik de karısıyla birlikte babasının evine gelip geçim masraflarını iyice Şakir Paşa'nın üzerine yüklemesi sonucunda baba ile oğul arası daha da gerginleşmiştir. Bu sıralarda Şakir Paşa'nın maddi sıkıntılar yaşadığı da öğrenilmektedir. Çünkü Balkan Savaşı başlamadan kısa bir süre önce eşi İsmet Hanım'ın kardeşi Mithat Bey'in ikna etmesiyle Selanik'te bir otel yaptırmaya karar vermiş, ağabeyi Cevat Paşa'dan kendisine miras kalan ve gelir sağlayan bütün taşınmazları da satıp parasını bu işe yatırmıştır. Fakat savaş esnasında otel yıkılınca aile maddi açıdan büyük sıkıntılara girmiştir. Maddi manevi pek çok meseleden dolayı zaten anlaşmazlık yaşayan baba oğlun ilişkileri bu sıkıntılarla birlikte iyiden iyiye sarsılmıştır. Bu huzurlu hayat Osmanlı'nın çöküşüyle gölgelenmeye başlandı. Savaş kapıya dayandığında konakta artık kahkahalar değil endişe vardı. Balkan Savaşları ardından Birinci Dünya Savaşı, İstanbul'da hayat pahalaştı, geçim sıkıntısı başladı. İsmet Hanım çocuklar için savaşırken Sarı Hanım içe kapanıp sessizleşti. Şirin Devrim şöyle anlatıyor. Bir zamanlar ışıl ışıl olan köşk artık loş lambalarla aydınlanıyordu. Annem geceleri sessizce ağlardı. 1914 yılında gelirini almak ve teftiş etmek için oğulları Suat ve Cevat Şakir'le beraber Afyon'daki çiftliğine giden Şakir Paşa, mahiyeti tam olarak bilinmeyen olaylar neticesinde bu çiftlikte oğlu Cevat Şakir tarafından öldürülmüştür. Cenazesi Büyükada'ya getirilip burada Müslüman mezarlığına defnedilmiştir. Cinayetin sebebi olarak farklı söylentiler ve mahkeme kayıtlarına yansıyan iddialar vardır. Cevat Şakir ise babasını öldürmesi konusunda aydınlatacak açıklamaları hiçbir zaman yapmamıştır. Bununla birlikte arkadaşı Azra Erhat'a yazdığı bir mektupta yer alan ifadeler, karakterinin ve şiddetli bir tartışmanın etkisiyle bu olayın meydana geldiğine işaret etmektedir.
59 sene yaşayan Mehmet Şakir Paşa'nın ilme merakı yalnızca okurluk seviyesinde kalmamış, bazı eserler de kaleme almıştır. Büyükada'ya çekildikten sonra vaktinin büyük kısmını yazarak geçirdiği ve yazı faaliyetlerine ne derece odaklanarak çalıştığı aile fertleri tarafından da anlatılıyor. Şakir Paşa'nın ölümü ailenin dönüm noktası oldu. Miras davaları, kardeşler arasındaki gerilim, köşkün satılması. O bir zamanlar sanatla nefes alan köşk sessizce kapılarını kapattı. Sara Hanım'ın son yılları buruk geçti. Onun hakkında şu satırlar yer alır kitapta. Sara eski hatıralarla baş başa kalmıştı. O büyük salonun köşesinde oturur, el işi yaparken gözleri sürekli boşluğa dalardı. Şakir Paşa'nın torunu Sinan Kabaağaç'ın köşkün tüm eşyaları haraç mezat satılıp dağıtıldığı zaman tavan arasına atılmış sandıklarda Şakir Paşa'dan kalmış birçok Fransızca kitaplara rast geldim. Bunların bir bölümü tarım, bahçecilik, tavukçuluk, arıcılık gibi konuları kapsıyordu. Bu Fransızca kitaplarda altı çizili satırlar ve eski Türkçe el notları bulunuyordu. Üstelik eski Türkçe el yazılarıyla yazılmış bir takım defterler de buldum. Şakir Paşa onların kimisini Türkçe'ye çevirmişti, kimisini de tümüyle çevirmeden yarım kalmıştı. Sözleri dikkate alındığında bilhassa inekçilik ve sütçülük ile arıcılığın kuvvetle muhtemel tercüme eserler olduğu anlaşılmaktadır. Şakir Paşa ailesi sanatın, çılgınlığın, trajedinin ve şöhretin iç içe geçtiği bir tarih. Her biri kendi hikayesinde birer kahraman, birer kurban ve belki de hepsi kaybolan bir dünyanın son temsilcileri. Bugün Şakir Paşa ailesinin hikayesi sadece anılarda ve sanat eserlerinde yaşıyor. Fahrünnisa'nın tabloları müzelerde, Cevat Şakir'in kitapları raflarda, Aliye'nin gravürleri sergilerde. O köşk yıkılmış olabilir ama o evde atılan her fırça darbesi bugün Türkiye sanatının temel taşlarından birini oluşturuyor. İşte böyle sevgili dostlar, Şakir Paşa ailesinin hikayesi bize gösteriyor ki her büyük başarı büyük bedellerle gelir. Onlar bir dönemin aynası hem ihtişamın hem çöküşün sembolüydü. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.